Selam canlar. Şehriye çorbası yapacağım. Yağımızı katalım. Biraz yağ katalım. Yağ koydum arkadaşlar. Ocağı da biraz hızlandırayım. Pul biber koydum. Normal acı da arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an pul biberi kavuruyorum. Biraz salça katalım. Beraber kavursunlar. Bir bardak, bir bardak şehriye katacağım arkadaşlar. Şehriye. Aha, dur açılmamış daha. Evet arkadaşlar, bir bardak doldurayım. Bir bardak şehriye katalım. Çok güzel kavruldu. Şimdi bu arada dönüyor. Bir de su ısıtmıştım arkadaşlar. Suyu katalım. Biraz da döktüm. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Kaynamaya bırakalım. Çorbam hazır olduğunda görüşürüz arkadaşlar. Evet canlar, çorbam çok güzel pişmiştir. Bir bakalım. Evet, tam kıvamında olmuştur. Gördünüz mü? Şimdi yavaş yavaş boşaltalım tabakımıza. Evet. Güzel olmadı mı arkadaşlar? Güzel oldu. Şimdi buraya indirelim. Üzüm almıştım, yıkadım, koydum arkadaşlar. Yoğurdumu da indirdim. Şey de almıştım, ekmek. Tost ekmek mi nedir bunlar? İki tane aldım. Onları indirip yiyeceğiz çorbamızla arkadaşlar. Tabii ki bir tane tek doldurdum size göstermek amacıyla. Hadi hoşça kalın. Bir de bakayım çayım kaynayacak mı? Ona bakalım. Evet, çayımız da kaynıyor. Çayım da kaynıyor. Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Ben çayımı saracağım.